Hepsi merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün mesela arkadaşlar benim kuzenim geldi. Adıyaman'dan da ki kuzenim geldi bu arkadaşlar. Adıyaman'dan.
Adıyaman'dan geldim.
He, Adıyaman'dan geldi.
Güç testi yapacağız.
He. Düz testi. Hadi. Vay, hadi yap. Arkadaşlar bakın. Nasıl? Ciddi.
Arkadaşlar çaplığı görüyorsunuz.
Bakın bakın. Arkadaşlar arkadaşlar sırası yastıkta. Arkadaşlar düz. Dur ciddi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kafası baba. Ama o arkadaşlar bize çok ciddi.
Arkadaşlar hasta olduğuma kusura bakmayın.
Baba. Baba nasıl çekti?
Yastık benim abart oldu arkadaşlar.
Uy, kuş gitti.
Kuş korkuyor artık.
Arkadaşlar hadi. Evet arkadaşlar arkası kalkıyor.
<laughs> Kuş altına sıçacak arkadaşlar. Yastığı abimin elinden düşürdü. Bu fena bir şey. Çünkü abimi yastığı elinden bırakmaz.
Arkadaşlar ben bırakırım da. Arkadaşlar ben burada bir yapıyorum, bırakıyorum, bir bırakıyorum ciddi. Çok ciddi diye.
Olmadı arkadaşlar. Açıl biraz.
Vay vay düştü vay. Kuş artık bize bakıyor.
Arkadaşlar Arkadaşlar videomuz sonumuz geldi. Arkadaşlar
Sonumuz gelmiyor arkadaşlar. Like atın.
like atın ve abone olmayı unutmayın.
Part 2 gelsin de arkadaşlar.
Evet. Part 2 dersin mi demesin.
Adıyaman'a gideceğiz de çabuk part 2 yazın.
Evet. Hadi. Tamam.
Ali part 2 mi yoksa yok mu?
Hadi.
Like.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.